Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yøøn-i. Bugün sizlerle beraber sizlerden bana gelen soruları cevaplayacağım ve beni daha yakından tanımanızı sağlayacağım. Benim buradaki amacım sadece sizden gelen soruları cevaplamak değil, aynı zamanda size eğlendiren güzel bir içerik paylaşmak. O zaman ben birinci sorumuza hemen geçeyim ve sorularınızı cevaplamaya başlayayım. İlk sorumuz Yanis'in sorusu. En sevdiğin renk nedir diye sormuş. En sevdiğim renk genelde değişebiliyor ama benim en sevdiğim 3 renk kırmızı, beyaz ve toz pembe diyebilirim. En sevdiğin yemek sorusuna mantı ve makarna derim. İkisine bayılıyorum. Yani nerede tok bile olsam yerim. En sevdiğin hayvan ne? O bayağı var. Tilki. Ondan sonra kapibara var. Bir de penguen. Ha, bir de kedi, bir de tavşan. Yani bayağı bir sevdiğim hayvan var. Diğer bir sorusu ise en sevdiğin kreatör. Şimdi benim en sevdiğim kreatör diye bir şey yok ama en sevdiğim 5 kreatörü söyleyebilirim. Ceren'i çok seviyorum. Erva'yı çok seviyorum. Muse'yi çok seviyorum. Esila'yı çok seviyorum. Yani Nidasli. Ve son olarak Duru'yu çok seviyorum. Ama onların dışında da bayağı kişiyi seviyorum. Kimse alınmasın. Sadece ilk 5'i söyledim burada. En sevdiğin emoji, benim bir sürü sevdiğim emoji var. Yine ve yine ben her şeyi çok seviyorum galiba. Her neyse, kurdele diyeyim, beyaz kalp diyeyim, ondan sonra pembe kalpler diyeyim, yüzük emojisi diyeyim, kedi emojisi diyeyim, tavşan emojisi diyeyim. Yani bayağı bir emoji diyeyim ben sana direkt. <laughs> Şimdi diğer arkadaşlarımızın yorumuna geçelim. Evet, şimdi ise Melis'in sorularını cevaplayalım. Jennie'nin fanı ne zaman oldun? 2020 yılında ben Blackpink'i keşfettim ve fandom'a girdim. Fakat ilk başlarda Rose fanıydım. Sonra 2021'e girme zamanı gibi ben Jennie'yi seçtim. Yani Jennie'yi sevmeye başladım ve onu kendime Beyoncé olarak seçtim. En sevdiğin xdtuberlar, şöyle diyeyim. Yine bir sürü var. Ben niye her şeyde bir sürü var bilmiyorum. <clears throat> Şimdi en sevdiğim xdtuberlar, yani nasıl diyeyim, en sevdiğim xdtuberlar sorusuna net bir cevap vermem imkansız yani. Ama şöyle diyeyim. Emir olabilir, Mochi olabilir, Star olabilir, siz ikiniz olabilirsiniz, Melis, sen olabilirsin, Ruby olabilir, Vampir olabilir, ondan sonra ne bileyim Laura olabilir, herkes olabilir. Çünkü herkesin videolarını çok seviyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani kısacası ben bir sürü kişini yine seviyorum. O yüzden tam bir isim veremem yani, imkansız. En sevdiğin arkadaşlarım, tüm arkadaşlarımı çok fazla seviyorum. Bu yüzden ayrımcılık asla yapmam. Hepinizi eşit sevdiğim için hepinizi çok seviyorum. En sevdiğin yemek sorusunu cevaplamıştım. Uğurlu harfin ne? Uğurlu harfim de ismimden dolayı.
Tamam, neyse sorular bitti. Şimdi ise yeni kişinin sorularına bakalım. Evet, şimdi ise ay, ismini okuyamıyorum, kusura bakma çünkü ne bileyim okuyabileceğim bir şey değil. Her neyse sorduğu sorular: Roblox eskiden oynuyor muydun? Evet, eskiden Roblox oynuyordum. Ama yani bağımlı falan değilim, o kadar da sevmiyordum. İki, eskiden Roblox'a para verdim mi? Premium Robux falan. Benim ailem para yatırmaya karşı ki zaten ben de yatırmıyorum. O yüzden öyle bir durum yok. Şimdi yeni arkadaşımızın sorularına bakalım. Evet, şimdi Ruby'nin sorularına geçtim. Gerçekten güzel sorular bence. İsmini söylemeyi düşünüyor musun? Tam olarak bunu ben az önce söyledim. <laughs> Neyse boş ver şimdi bu sorunun cevabını biliyorsun zaten. Söyledim bile. Yani düşünüyorum herhalde, öyle demem gerekiyor. Çok ünlü, güzel ve yetenekli bir idolle arkadaş olmak için yani hayır, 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 hayır asla. PKXD'yi bırakmayı düşündüm. Bir ara aslında çok düşünmüştüm. Hani hatırlıyorsam benim 2019 hesabım vardı ve ben bırakmıştım. Yani yanlışlıkla abimin arkadaşlık listesinden silmiştim ve bir daha o hesaba ulaşamamıştım. O yüzden bir ara çok düşündüm ama sonra siz aklıma geldiniz. Ben de dedim ki onlar varken ben bunu bırakamam. Bırakmadan ve şu an devam ediyorum. Sevdiğin ders ya fen bilimleri var ya, bayılıyorum. Sayısalda fen bilimleri benim en sevdiğim ders. Yani öyle böyle değil. Çok seviyorum bu dersi ben. Okulu yakmak yani <clears throat> yani sıkıldın mı? Okuldan sıkıldın mı? Ben okuldan sıkılmadım ama ne bileyim bazen insanın tatile ihtiyacı olabiliyor ve tatile ihtiyacımız olduğunda tatil olmadığında sinirleniyorum. Evet, okulu bir yere yakmayı yani sıkıldım biraz bazen. Bazen sıkıldığım oldu evet. <laughs> Şimdi ise ailenin sorularına geçtim. Burcun ne? Burcum ikizler, zaten Mayıs ayında doğdum. Biat'ın cini olmasaydı hangi idol olurdu? Sanırım Yoğunçe... Ay, ay kesin yanlış söyledim burada. Neyse işte o olurdu. Gerçek adın ne? Bunu söyledim. En sevdiğin ders ne? Bunu da söyledim. Yükselenin ne? Ne yapacaksın? Burç videoları mı izliyorsun? <laughs> Ne yapacaksın? Yengeç galiba. Öyle hatırlıyorum. Sevgilin var mı ya da oldu mu? Hayır, yok. Ve olmadı, olmasını da düşünmüyorum. İstemiyorum öyle bir şey. Okul hayatıyla aran iyi mi? Yani iyi sayılır. En sevdiğin arkadaşlardan ilk 15. Hepinizi çok seviyorum. PKXD'ye ne zaman başladın? 2019'da. PKXD'yi bırakmayı düşünüyor musun? Bir ara düşündüm ama şu anlık düşünmüyorum sizin için. Nerelisin? Hataylıyım. En sevdiğin renk ne söyledim. YouTube hesabını ilk açtığında falan ilk tanıştığın ilk YouTuber kim oldu? Sanırım Erva oldu. Evde hayvan besliyor musun? Evet. Ya Besliyorum, kedi besliyorum bir tane. Bunun fotoğrafını koyacaktım ama beyefendi yüzünü bana göstermiyor. O yüzden çekemedim. Besliyorum, bir tane kedi besliyorum. Adı da Şans ama bana şans getirmedi maalesef. <clears throat> Yani fotoğrafını koymayı çok isterim ama bakmıyor bana. O yüzden de ben bir şey yapamadım yani. Öyle. Şimdi diğer sorulara geçelim. Şimdi ise Eslem'in sorularına geçelim. En sevdiğim hayvanları söylemiştim. En sevdiğim mevsim ne? Ya kış, kış. Kış çok seviyorum yani. Özellikle kar falan. Öyle. Şimdi diğer arkadaşlarımızın sorularına geçelim. Şimdi ise Lala'nın sorularına geçiyorum. Güzelim soruyorum demiş. Hobilerin neler? Hobilerim dans etmek ve şarkı söylemek. Gerçekten bayılıyorum. Sana arkadaşların hakkında ne düşün? Çok tatlı oldukları için bir gün onları yemeyi düşünüyorum ama nasıl kıyacağımı da bilmiyorum. Kaçıncı sınıfsın? 6. sınıfım. Hayallerin neler? Bir gün kendi şirketimi kurup orada yani güzel bir iş kurmak. Kendi ayaklarım üstünde durabilmeyi istiyorum. Tek başıma. Sadece ben ve işim yani. Şimdi diğer kişilerin hayallerine bakalım. Ha, bir de arkadaşlarım pardon. <laughs> Şimdi diğer kişilerin sorularına bakalım. Şimdi ise Türkiye'nin sorularına bakalım. Gerçek adını söyledim. Beni seviyor musun? Evet, çok seviyorum. Okulu bırakacak mısın? Hayır, bırakmayacağım. Devam edeceğim her zaman. PKX'yi yakacak mısın? Güncellemeleri beğenmediğim için yakmayı çok güzel bir şekilde düşünüyorum. Evet, şimdi diğer sorulara bakalım. Şimdi ise Emir'in sorularına bakalım. Bana abone misin? Evet, aboneyim. Hatta kenara da koyarım. İki, en sevdiğin spor nedir? Sanırım buz pateni ve voleybol. Favori aile üyen kim? Akraba da olur demiştin. O yüzden bebek kuzenim. Şimdi diğer sorulara bakayım. Çok hızlı geçiyorum çünkü birazdan yani boğazım, tellerim, ses tellerim kopacak şimdi benim. Diğer sorulara geçelim. Şimdi Melis'in kardeşinin sorularına bakalım. Cene fanı olmak nasıl bir his? Büyük bir aura içeren bir his. <laughs> En sevdiğin renk ne? Söylemiştim. En sevdiğim PKXD paketi. Huysuz ayıcık tulumu. Oyuna para yatırabilseydin ilk ne alırdın? Huysuz ayıcık tulumu. <laughs> Şimdi diğer sorulara bakayım. Şimdi ise Melis'in kuzeninin soruları var. Arkadaşlarının taktığı lakaplar ne? Yoni, Yoni, Deri Mont, Elsi Vakiki Mont. Yok yok. Yani var işte, bir sürü var. En sevdiğin arkadaşların hepsini eşit seviyorum. Üçüncü soru, Yoni ismini seviyor musun? Yoni ismini seviyorum ama kullanmayı, yani bana Yoni diye seslenseniz yolda bakmam. Yoni ismi ise Allah bana vahiy yolladı sanki. Bir anda aklıma geldi. Ben de onu isim olarak kullandım ama yani onun bir hikayesi falan yok. Öyle. Öylesine Yoni. Öyle.
Şimdi ise Banu'nun sorularına bakacağız. Gerçek adını ne söylemiştim. Yaşın kaç? 6. sınıf olduğuma göre bu sene 12'me gireceğim. Yani 11 sayılırım ama 12'nin içindeyim. Her neyse. Doğum günü ne zaman? 31 Mayıs. Şimdi Erva'nın sorularına bakalım. Evinde evcil hayvan besliyor musun? Evet besliyorum. Bunun zaten şeyini de söylemiştim. PKX'de en sevdiğim pet ne? Huysuz ayıcık ve video bitti. Bu da son soruydu. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonlara doğru ulti açtığımın farkındayım. Ama gerçekten benim için çok yorucu bir süreç. Mesela ben burada bir kelimeyi 10 kere söyledim ama siz sadece bir kelime olarak duyuyorsunuz. Yani bir cümle olarak duyuyorsunuz ama ben o cümleyi 10 kere tekrar ediyorum. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.